bin dokuz yüz otuz iki yılının Ekim ayının yirmi beşinci günü İrlanda'da Harry Gregg dünyaya gelir. Amatör olarak futbolla ilgilenir. İçinde açıklanamaz bir kurtarma aşkı ve futbol birleşince kaleci olur. Ve biraz amatörde oynadıktan sonra on altı on yedi yaşına geldiğinde İrlanda'nın Coleraine takımı bizim Harry'i transfer eder. Çok umut vaat etmektedir. Çok yeteneklidir. Öyle yetenekli ki İngiltere'den transfer teklifi alır o yaşta ve İrlanda karmasına seçilir. Oysa ki daha birkaç sene önce seksen pound gibi rekor bir ücretle Coleraine'e transfer olmuştur. seksen pound. Tarihin en az transfer parası. E bunu kabul eder. Neden kabul eder? Çünkü İkinci Dünya Savaşı'nda yoksulluk çeken ailelerden birinin oğludur. Ve ailesine o seksen pound'u verir. İngiltere'den transfer teklifini düşünürken seçildiği İrlanda milli takımında dokuz gol birden yiyince İngiltere'nin teklifini kabul eder. Oralardan yavaş yavaş gitmesi lazımdır. Transfer olduğu takım Doncaster ve Doncaster bu yetenekli kaleciye kalesine emanet eder. Celtic karşısında harikalar yaratır. Bir sonraki maçta Blackpool maçında harikalar yaratırken kolu kırılır. Yanlış kaynadığı için tam bir yıl futbol sahalarına sadece uzaktan bakar. Artık bitti, gitti, dönemez denilirken bir yıl sonra döner ve dört yıl üst üste Doncaster'ın kalesini korur ve üst üste İngiltere'nin en iyi kalecisi seçilir. E bu büyülü yükseliş birisinin dikkatini çeker. O da daha önce bu programda duyduğunuz Matt Busby ve Manchester United. Manchester United'ın teknik direktörü Matt Busby sadece gençlerden bir takım oluşturma parolasıyla bin dokuz yüz elli yedi yılında şampiyon bir takım yaratır. Ve bu takımın kalecisi işte hayat hikayesini duyduğunuz Harry Gregg'tir. Harry Gregg, Busby's Babies yani Busby'nin bebekleri denilen o pırıl pırıl takımın kalecisiyken herkesin çok iyi bildiği maalesef o meşhum Münih kazası gerçekleşir. Manchester United'lı futbolcuları da taşıyan uçak Münih'te kanadı yere çarptığı için düşer ve paramparça olur. yirmi bir yolcu hayatını kaybeder. Bunlardan sekizi Manchester United'ın futbolcularıdır. İşte tam o kazada bulunan, uçakta bulunan Harry Gregg birdenbire çarpmayla uyanır ve uçağın üstünün tamamen yok olduğunu, bazı yerlerden dumanlar ve alevler çıktığını görür. Hemen kemerini hızla çekip etrafında arkadaşlarını ararken gözleriyle pilot James Thain bağırır. Hey sen ne yapıyorsun orada? Uçak patlayacak, çık hemen. Bu uyarıyı alır almaz tam çıkarken dünyanın en güzel sesini duyar. Bir bebek ağlaması. O bebek ağlamasına döner ve kalabalığa seslenir. Hey, içeride bir bebek var. Kimse gelmiyor.
Hayatı boyunca golleri kurtaran kaleci Harry Gregg döner ve kundaktaki bebeği uçaktan alır. Tam dışarı çıkarırken annesini de görür. Üstelik annesi hamiledir. Bacakları koltuklara sıkıştığı için çıkamaz. Hemen gider kalabalığa bebeği verir. Dur gitme nidalar arasında geri döner. Hamile kadını da kurtarır. Tam onu kurtaracakken arkadaşları Bobby Charlton ve Dennis'i görür. Öldüler mi acaba? Hareketsiz yatıyorlar. Onları da kurtarır ve en son uçağa tekrar girerken yapma, gitme artık patlayacak sözlerini aldırmadan alevlerin içerisinde gözlüğünden tanıdığı birisi vardır. Teknik direktörü, hocası Matt Busby. Onu da alevlerin içinden çıkartıp dışarı çıkarır ve Manchester United küllerinden doğarken bu duyduğunuz isimler sayesinde tekrar İngiltere Kupası'nda final oynarlar. F A Cup'ı alacakken finalde kaybederler. Aradan uzun zaman geçer ve çok değil üç beş sene önce iki bin sekiz yılında o Münih kazasında ölenleri anma toplantısında Harry Gregg takım elbisesiyle dimdik dururken yanına kırklı yaşlarında bir adam gelir. Der ki size teşekkür etmek istiyorum. Sizi tebrik etmek istiyorum. Der ki Harry Gregg, Manchester United taraftarı mısın? Adam der ki hayır. Annesiyle beraber kurtardığınız o çocuğum.